Oyuncu. Bunu tanıyorum. Fena oyuncu değil. Hemen kabul edelim. Şöyle. Siz de arkadaşlık listeme girmek istiyorsanız şansınızı deneyin yani. Atın isteği. Belki hesabınızı beğenirim. Denerim yani. Oynamayı deneriz. Ee, gaza geldim. Çok konuşmayacağım. Bu da video çalmış. Evet. Tahmin ettiğim gibi. Ee, bakalım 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 bakalım. Aga burada ben yine de Carl'ı banlayacağım ya. Hiç sevmiyorum. Aslında Belle de banlayabilirdim. Bilmiyorum. Ee, herkes aynı banlar yapıyor zaten. Çok klasik oldu banlar. Çok az karakter banlandı ya. Çok fazla seçenek var. İşte ama benim karakterlerden adam akıllı karakter yok. Bir Colette var aga. Ve şu an hmm, Charlie olabilir. Abi ne yaptın ama ya? Ne yaptın? Alsayet Ahmet ya. Abicim adam soy ismini, ismini girmiş. Yani bir nickname yapmamış adam, anladın mı? Düz ismini girmiş. O kadar gerizekalı bir eleman. Abi bununla uğraşacağız şimdi ya. Of. Tam baba. Güzel pick. Kanka bak burada bizim adam Angelo çekse olur. Anladın mı baba? Belle çeksin. Bayağı iyi oturur bu arada. Belle bu adamlar şey yapamaz. Odaklanamaz aga. Birbirlerine sekmesin diye kafayı yerler bu arada. Meeple alabilirsin. Abi yapma ama. Ama bu mallığı yapma ama. Yapma şu mallığı. Mal amına koyayım ya. Mal. Aga bak Belle var. Meeple'ın var. Meeple'la Jessie'nin lane'ini alsan zaten üç kurşununu tuttursan Jessie ölecek. Neden mal mal oynuyorsun ya? Neden? Neden? Jessie baksana aga. Jessie kaç canı var aga? Çok ciddi soruyorum. Kaç canı var Jessie'nin? Mal mısın amına koyayım? Kasaya hasar mı vereceksin? Gerizekalı sanki. Kontrol alamayınca kasaya hasar vereceğini sanıyor. Aga yani ne bileyim ya. Ustalardan düşenler bile bu kadar benim kadar sinir olmuyordur bu arada. Bir de alamadım orada bir şaka mı gibi amına koyayım. Dodge'lemiyor ha sonunda amına koyayım. Abi bak benim gibi lane'inizi alın amına koyayım.
Ya zamanlamamı. Abi bak ama bir kişi vallahi bak iki lane'le uğraşıyorum ama ya. Malsınız abi, malsınız. Beyniniz yok sizin, yok. Brawl Stars bu N P C'leri nereden buluyorsun amına koyayım ya? Rica ediyorum Supercell ekibi. Vallahi amına koyayım ya. Hypnos da bizi bu duruma getirdi zaten. Adam Clash Royale oynuyor, bizi etkiliyor burada. Abi vallahi ağzına sıçayım ya, bu nasıl, bu eşit maç mı? Takımlar eşit mi amına koyayım ya? Sizin yapacağınız takımı sıçayım. <laughs> Ya, konuşamıyorum bir de. Aa! Konuşamıyorum da yapacağınız takıma sıçayım. Abi vallahi yok yok adam gerizekalı. Sen pik aldığında zaten Nani vardı amına koyayım. Nani'yi nasıl alamıyorsun? Yarrak beyinli. Yok abi ben bunu toksikleyip maçı salıyorum ama. Ba bunlarla uğraşmaya değmez amına koyayım ya. Değmiyor, değmiyor. Al şunu. Al. Şu lane'e git. Amına kodumun malı. Kafası da çalışmıyor malın. Kafası da çalışmıyor ki amcık. Gerizekalı benim ben aldığımda, ben o piki aldığımda tamam mı? Jesse yoktu tamam mı? Benim pik alabileceğim en iyi pikti. Sen mal ne yaptın? Bel dururken bunu aldın. Amcık beyinli. Meeple'ın da var. Yarrak. Kaşınıyor ya. Bak abi eğimime bak. Sinirden eğimime bak. Tamam Jesse şimdi ne yapacaksın? Yarrak beyinli. Ya bir kasaya ulti vurar kasayı kıracağını sanıyor bu Mandy de. Amına kodumun malı. üç ulti atıyor bir kalkan açılmıyor. Maç başı atıyor onu da. Maç başı üç ulti atarsan kesin kasa kırılır reis. Böyle devam. Çok iyi yoldasınız, böyle devam. Çok güzel, çok. Jesse lane'ini kim alacak? Hadi hangi mal Jesse lane'ini alacak? Hayır çok iyi pick aldın ya gerizekalı. Son pick olarak müthiş bir pick yap pikledi. Öyle bir pick yaptı ki amıncık.
Gel gel bak sana benim karakterim bak Jesse çıkınca Nani alacağım orada değil mi? Ama bir yarram yapamıyorsun sen. Sen çünkü orospu çocuğusun. Amcık beyinliler sizi. Amcık beyinliler. Burada bak. Az hasar. Ha o. Abi yayında bak. Yayında olmasa inanmazsınız bak dur. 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 Dur ya amına koyayım Flap. Dur. Nerede aga? Dur kanka sikerim bunu. Baştan çıkartacağım aga bunu. Bunu baştan çıkartacağım. Yani aga soygunda Charlie ne diyor? Bu kadar mal bir adam. Bu adam bu kadar mal. Üst düzey oyuncular da heist'ta, yani soygunda e, şey oynuyor aga. Charlie oynuyor. Ama bu adam hiç izlememiş The Master'ı falan. Hiç izlememiş mal. E, bilmiyor. Baksana nereden düştük abi. Sinir oluyorum ya. Sinir oluyorum. Vallahi sinir oluyorum. Bu da neden biliyor musun aga? Hani sezon başına randomla çekilebiliyor ya. Mal amına koyayım. Bak bak. Hesabına bak aga. Gülersin amına koyayım. Bak. Silmediyse ben silecektim zaten. Yarrak beyin. Hepsi aynı türeme. Neyse ya, yayını kapatıyorum.